Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni gizli başarım görevinden bahsetmek istiyorum. Böyle takım arkadaşı olmaz olsun. Takım arkadaşınız sizi 20 defa öldürdükten sonra bu başarım görevi tamamlanıyor. Tıpkı bana kim vurdu başarım görevi gibi bu da gizli bir başarım görevi tamamlandıktan sonra karşınıza çıkıyor. Şu an beni 19 defa takım arkadaşım öldürdü. 20. defa öldüğümde başarım görevim tamamlanmış olacak. Öncelikle hemen arabamızın içine girelim. Başarım görevimizi tamamlayalım. Tamamlandıktan sonra da başarım görevimiz hakkında detayları konuşalım. Şu an arabada ölmek en mantıklısı. Öldürüldü dedi. İptal diyoruz, liyakatı düşmesin. İzle diyeceğim. Kendini bir öldürsün. Ve lobimize dönelim. Lobimize döndükten sonra detayları konuşacağız. Mermisi yetmedi. <laughs> Şanslı. Tam da 7.62 buldu. Tamamdır, öldü. Şimdi lobimize dönelim. Takım arkadaşınızın sizi 20 defa öldürmesi gerekiyor. Tıpkı bana kim vurdu başarım görevi gibi bu da gizli bir başarım görevi. Tamamlandıktan sonra karşınıza çıkıyor. Takım arkadaşınızı sizi 20 defa öldürmesi gerekiyor. 20 defa öldürdükten sonra bu başarım görevi tamamlanıyor ve karşınıza çıkıyor. Böyle takım arkadaşı olmaz olsun başarımını tamamladın diyor. İncele diyoruz. 20 defa takım arkadaşların tarafından öldürül gibi bir şey yazıyor. Böyle takım arkadaşı olmaz olsun başarımını tamamladın diyor. Gizli bir başarım görevi. Zaten altında mor bir şekilde gizle yazıyor. Nerede? Bakın bana kim vurdu da gizle yazıyor zaten. Ne diyor? 20 defa takım arkadaşlarının kurbanı ol. Şimdi şöyle ki takım arkadaşlarının seni öldürmesi yeterli. Bomba atabilir, molotof atabilir, seni arabayla patlatabilir. Sadece takım arkadaşlarının seni öldürmesi gerekiyor. Başkası bitirmeyecek. Takım arkadaşın bayıltacak. Sen takım arkadaşının bayıltmasıyla ölürsen de sayılıyor. Ancak takım arkadaşın seni bayılttı, gelip başka biri bitirdi, saymıyor. Takım arkadaşların seni 20 defa öldürdükten sonra böyle takım olmaz olsun başarım görevini tamamlıyorsun. Sadece 20 defa seni takım arkadaşlarının öldürmesi gerekiyor. Şimdi şöyle ki biz emin olamadık. Onun için not düşmüştük. Küçük kuzenim sağ olsun bana yardım etti. Şimdi şöyle ki normalde 20 defa takım arkadaşlarının kurbanı oluyor. 20 defa öldürülmen gerekiyor. Küçük kuzenim bir tane bomba buldu. Beni bayılttı. Ancak ölmedim. Ölmediğim için ben baygın kaldım. O gitti başka yerlerden bomba, molotof falan aradı. O tam molotofu buldu. Ben baygın bir şekilde beklerken öldüm.
O şekilde de saydı oyun. Yani işte bir kere bombayı attım, baygın öldüm. Öylelikle ne yazmış kız buraya? Okunmuyor da. Ben onun okuduğunu, aman ben onun yazdığını okumayayım. Şimdi size ben şöyle anlatayım. Takım arkadaşın size bombayı attı. Tekrardan bir bomba, molotof bir şey aramaya gitti. Sen orada baygınken ölüyorsun. Öldüğünde sayılıyor. Ama sen baygınsın. Takım arkadaşın tarafından bayıltıldın. Başka biri gelip sana sıkarsa sayılmıyor. Ay küçüğüm benim. Bir de not düşmüş. Kendince yazı yazmış ama biraz tuhaf yazmış. Yani garip oldu. Onun yazdığını okumayacağım. Kısaca takım arkadaşlarınızı sizi öldürmesi gerekiyor. Arabaya binip takım arkadaşlarına seni arabada patlatırsa direkt ölüyorsun. Bomba atarlarsa bayılıyorsun. Molotof atarlarsa bayılıyorsun. Molotof atarlarsa zaten hemen bayılıyorsun. Birkaç saniye içinde ölüyorsun. Ama bomba attığında uzun bir süre can çekişiyorsun. İkinci bombayı atana kadar bayağı bekliyorsun. Ancak takım arkadaşların seni bayılttığında ölürsen takım arkadaşların seni öldürmüş sayıyor. Ancak sen bayılırsan gelip seni başka biri bitirirse sayılmıyor. Seni takım arkadaşlarının öldürmesi gerekiyor. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Bana bu videoda yardımcı olan küçük kuzenim İklima ve sevgili izleyicim Saygın Baygın'a çok teşekkür ederim. İkinizden de Allah razı olsun. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Anlatımda bir kusur ya da hata olduysa şimdiden affola. Dediğim gibi takım arkadaşlarınız sizi 20 defa öldürmesi gerekiyor. Takım arkadaşınız isterse sizi arabayla, yani arabadasınız siz, arabaya patlatarak öldürebilir. İsterseniz size bomba atarak öldürebilir. İsterseniz molotof atarak öldürebilir. Sadece siz takım arkadaşınızın öldürmesi gerekiyor. Başkası öldürürse saymıyor. Takım arkadaşınız sizi öldürecek. Öylelikle başarım göreviniz tamamlanacak. Şu an 20 puan kazandım. Sadece 20 defa takım arkadaşlarının kurbanı ol diyor. Bir adet premium sandık kuponu kazandık. Açalım ne gelecek şansımıza. Gelmeyen bir şey geldi. İlk defa yani. Normalde hep olan eşyalar çıkıyordu. Şehirli sakin ayakkabısı. Değişik bir spor ayakkabı. Converse'lara benziyor. Converse mi deniyor? Değişik bir ayakkabı vardı ya bir ara modaydı. Şimdi şöyle ki emin olamamıştık biz. Küçük kuzenim beni bayılttı bombayla. Ondan sonra tekrardan bomba aramaya gitti ben baygınken. O tam bombayı buldu. Geri dönerken ben öldüm. Acaba sayar mı saymaz mı dedik. 3 kere böyle oldu. Not düşmüştük. Eğer bu maç olmasaydı 3 kere daha maç tamamlayacaktık. Takım arkadaşınız size bomba attı. Siz baygınsınız. Tekrardan bir şey atmasına gerek yok. O baygınlıkla ölürseniz takım arkadaşınız sizi öldürmüş sayıyor zaten.
Kısaca takım arkadaşınız sizi öldürdüğünde 20 kere başarım görevini tamamlamış oluyorsunuz. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına belirtin. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Yorumlarınız her şeyden önemli. İzleyicilerime çok önem veriyorum. Şimdiden bilginize sunarım. Yorum yaparken de saygılı olmaya özen gösterin. Günde en az 40 tane yorum siliyorum ya. Yani hakaret edince ne oluyor? Zaten çoğunluğunu YouTube siliyor. Çoğunluğunu da ben siliyorum. Lütfen yorum yaparken saygılı olmaya özen gösterin. Şu an gece saat kaç? Bir dakika. Şu an 2:39 ve ben başarım görevi çekmeye çalışıyorum. Şu an küçük kuzenim yani video başında uyukluyor. Lütfen emek var. Saygılı olun. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Anlatımda bir kusur ya da hata olduysa şimdiden affola. Her şey gönlünüzce olsun.